Merhabalar. <laughs> Bizim Çakır. Bu da bizim yeni kedi evimiz. Nasıl? Güzel mi? Selam Simba. Merhaba. Merhaba. Bu sene bir Gülçin'in ablasının ıskarta bir arabası varmış. Kullanılmıyor. Bunu bize tahsis etti. Şimdilik burada duruyor. Satılana kadar, yani kışı çıkartacağız. Şöyle uzaktan da gösteririm. İçeriye de boxlarımızı koyduk. Hostes koltuğunda Simba. Şu anda kimse yok içeride. Şoför koltuğunda da Çakır var. <laughs> Kışı böyle bir yerimiz oldu. Çıktılar. Ben şimdi nereye gidiyorum? Şöyle uzaktan da göstereyim size yeni evimizi. Şöyle bakın. Harika değil mi? İyi oldu. Buraya da burada çalışan bir arkadaş var. O motorunu getiriyor. Şu karşımızda bir dükkanda çalışıyor kendisi. Koltuğun üstüne de oturuyorlar. Motorun koltuğuna. Yerimiz iyi. Şimdi biz nereye gidiyoruz? Burada da tabii yerlerimiz var yine. Kış çok şey oldu mu gene yaparız. Ama bu bayağı bir şöyle yanda koydurttuk. Kapıyı da daha farklı bir, daha dar yapacağız kapıyı da. Prenses de geldi. Tek bir kedinin geçeceği kadar üstten de bir naylonla demire doğru bir tente yapmayı düşünüyoruz. Böylece yağmur da çok fazla almayacak. Şimdi evet, buradaki göçebe şeyin çadırımıza geldik. Efendim burada sesi duydunuz mu? Tabii ki. Hiç arabalardan kedi çıkmamış olabilir mi? Burada da kedilerimiz var ve bugün de bayağı bir rüzgar var. Ben de bunları birazcık gezdireyim, alışsınlar diyorum ama neyse. Şimdi şuna bir bakayım, ondan sonra size tanıştırırım. Bakalım, tanışalım. Bu arkadaş şimdi flajil verdim. Biraz ishali var. Probiyotik de vereceğim. O yüzden biraz köpürmüş <laughs> vaziyette, içini boşalttım. Bu tabii köpek baksına kum vesaire koyamıyoruz çok. Küçük bir kartona şöyle kırpıntı yapmıştım ama her tarafı ıslatmış tabii. O yüzden <laughs> Bu da çok köpürdün. Ne kadar çok köpürdün sen öyle. Ha? Şimdi temizleyeceğim seni. Bu da dün geldi. Dün geldi. Küçük melek. Çocuklar bulmuşlar okul tarafında. Ondan sonra burayı söylemiş insanlar da. Bu da bunlar da alıp getirdiler. Yapacak bir şey yok. Bu da misafirimiz. İyi, çok küçük değil. Yandakiyle birbirlerini pek sevmediler. Bugün bir denemek istiyordum aslında. Birlikte dururlar mı diye. Çünkü burası çok dar. Hem tuvaleti hem maması, suyu vesaire dökülüyor. En azından onunla birlikte kalabilirlerdi. <laughs> Köpüreceğiz azıcık. Yapacak bir şey yok onun sağlığı için. Bu arkadaşımız da burada. Bilmiyorum kum kabı gözüktüm. Şimdi çıkardım, onu temizleyeceğim. Orada yuvası var. İşte girip orada beraber yatabilirler. Bunun içine çünkü hem kum kabını hem mama su koyabiliyoruz. Bunlar çok uzun durmayacaklar. Yani bir 10-15 güne dışarıda kendi hallerinde kalabilirler. Ürktükleri için bahçeden fırlayıp kaçmaya çalıştıklarından dolayı kafesteler. Başka bir sebeple değil. Çok küçükler çünkü. Bunu da arabadan çıkartmıştım. Bilmiyorum daha önce hiç videoda bahsettim mi? Bir 4-5 gün oldu. Bunun da hafif bir ishali vardı. Flajil ve probiyotik kullanıyorum. Bugün artık flajil vermeyeceğim bu arkadaşa. <laughs> Görünecek mi içerisi? Ondan sonra sadece probiyotik yiyecek. Daha iyice. İşte bir tane daha ufağımız var. Onu da anlatırım. <laughs> O daha minik. O klinikteydi. Biraz onu da bahçede bulduk. O da maceralı, anlatırım biraz. Bir görsel bulayım kendime, <laughs> görsel kalmadı. Ondan sonra o da biraz üşütmüştü. Tedavisi bitti. Onu Olga ablası aldı. Gözlemlenmesi gerekiyor. Yemek yiyor mu, mamayı, suyu. Bir de burada artık nereye koyacağımızı şaşırdık. O Olga ablasında şimdi. İyileşince buraya gelir mi, orada mı kalır, artık onu zaman gösterecek. Bizim aramızda öyle şeylerimiz yok. Ondan sonra bir tane daha yukarıda şu incir ağacının üstünde kaldırımda buldu Gülçin. Onu da götürdük. O bayağı kötü durumdaymış, kalesiymiş. O da tedavide. Yani şu son 10 gün içerisinde bir hayli bir yavru kedi popülasyonu yaşıyoruz aşırı derecede. Umarım Herkes için güzel şeyler, iyi şeyler olur. Hadi bakalım, ben şimdi bunların temizliğini yapayım. Sonra tekrar çeker öteki maceralarımızı da unutmadıklarımı, aklıma gelenleri anlatmaya çalışırım. Evet. Şimdi böyle henüz bunun adı Mecnun. Siyah beyaz olanın. Mecnun dışarı çıkmadı. Bunu da buraya koydum. Bakalım tepkileri nasıl olacak. <laughs> Umarım geçinirler ya. Birbirlerine sarılıp yatıp uyurlar. Sağlık durumları iyi. Zaten Mecnun bir süredir burada. Bunun da bir sıkıntısı yok. Bozma ama oraları. Bozma oraları. Şimdi mama da vereceğim size. Bir tanışın bakalım. Dün hırlaştılar ama bir şekilde. Yok yok cici cici. Şimdi size mama vereyim, beraber yiyin. Oo değil değil cici. Şimdi size mama vereceğim ikinize beraber. Hadi gel gel Mecnun gel. Yok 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 yok. Yok cici. Aman da aman ya, ama ne yapalım? Ne yapalım? Ya ikiniz de mağdur olmuşsunuz. Tamam mı? Beraber uslu uslu anlaşın, geçinin. Bak hava çok soğudu, yağmur yatıştırıyor. Gerçekten çok düştü derece. Yani şu anda hırka bile az geliyor. Hırkayla çıktım. Hadi Mecnuncuğum, hadi. Arkadaş olun bakalım. Tuvaletlerini falan koymadım ki devirmesinler diye. Şimdi biraz ıslak mama vereceğim ama diğerlerinin gitmesini bekliyorum. Probiyotik koyacağım. İkisi birlikte yesinler bakalım. Evet, şimdi beraber <laughs> söylene söylene probiyotikli mamalarını yiyorlar. Böyle alışacaklar birbirlerine, yapacak bir şey yok. Çünkü onun için de sıkıntı. Burada en azından daha geniş bir alan ve tuvalet var. Çünkü tuvaletini yapmış hayvancık. Tabii kutuya da yapmış ama biraz örtülere falan da yapmış. Islak kalıyor bütün gün gece neyse. O yüzden alışın birbirinize. Yok öyle bir dünya. Mecnun arkadaş işte, yalnız kalmayacağım. Bak çok soğuk, çıkaramıyorum da.
Hadi bakalım şimdi yesinler. Şunu da içeriye koyayım. Bakayım tuvaleti de yerleştirebilirsem. İkisi şimdilik aynı yerde yatmayabilir. Ayrı ayrı yatarlar. Bunun önünü falan da kapatıyorum. Böylece rüzgar falan almıyorlar. Hava güzel değil. Güzel olsaydı gündüz açık bırakırdım önlerini ama şimdi mecbur kapatacağım. Afiyet olsun bakalım. Şimdi bunu da içine aldım. Kum kabımıza bakmayın. Şu anda çok onunla ilgilenemedim. Sadece temiz içi kumu temizledim yani etrafı kirli. Çünkü bayağı zor oluyor burada diğer kedilerle birlikte bir de bunlar kaçmasın diye uğraşmak. Şöyle iki baksı koydum. İçlerine de mamalarını koydum. Ama hemen devirdiler. Şu an su koymadım. Sularını içtiler. 1-2 saat sonra gelip gene su koyacağım. Ama önce birazcık alışsınlar. Yoksa hem kendilerini hem de burayı sırılsıklam ederler. Şu an yani mamayı bile kendi kulübesindekini bile devirdi ki şuraya sıkıştırdım. Ama yine de işte deviriyorlar. Evet. Ay vallahi zor iş, zor, zor. Yani zorluğu şu yönden. Birbirleriyle sıkıntıları oluyor işte. Bize ne zorluk olacak? Ötekinin de maması biraz yamulmuş ama yapacak bir şey yok. Şimdi karınlarını doyurdum zaten, o kadar acıkmazlar. 1-2 saat böyle dursunlar. Kapatayım önlerini, üşümesinler. Bakalım. Umarım alışırlar. En azından bir kabı çıkarırım. İkisi bir arada birbirini de ısıtırlar. Beraber yatarlar. Kışı böyle rahat geçirirler. Tabii ki serbest kalacaklar. Ama birlikte yatmaya alışırlarsa bütün kış koyun koyuna yatarlar kardeş kardeş. Hadi bakalım. Evet, aradan bir iki saate yakın geçti. Şimdi kontrole gidiyorum. Bu arkadaş Bekir. Biraz ürkek, yeni. 1,5-2 aydır falan bizimle. Buraya geldi, yerleşti ama ürkek. Bakalım. Evet, benim paşam burada yatıyor. <laughs> Ay, Recep. Bu da halen daha ürkek. Asla dokunamıyoruz. Asla yakınına gidemiyoruz. Fırlıyor, kaçıyor. Onun için yanına gitmiyorum. Ekim gelmiş, buraların ağası. Simba Bey. İçeride kim var? Bakmadık köşkümüze. <laughs> Şoförümüzü gördünüz mü? <laughs> Bugünkü şoför Çakır.
Önde kim yatıyor? Prenses. İçeride de vardır belki yatanlar da şimdi buradan gözükmez. Karanlık. Bakalım bizim ufaklıklar ne yapıyor? Duvarda da Banu oturuyor. Biraz daha yumuşadı hava. Sabah daha şeydi. Şunu ben bir açayım. Susamış, su bırakmamıştım. İçeride yer yok tabi. Bir de su koyduğum zaman ikisi kavga ederlerse suyu deviriyorlar. Kendilerini de ıslatıyorlar. Onun için işte böyle 1-2 saatte bir çıkıp su koyacağım. Aslında şu şeye, tellere sıkıştırılan tomrise de almıştım. O su kap, su mama kaplarından olsa onları dökemiyorlar. Ama işte hep masraf. Bir sürü masrafımız oluyor. Bir türlü sıra o tür şeylere gelmiyor. Maalesef. Gel bakayım Mecnun. Mecnun. Şimdi buna da bir isim bulmak lazım. Susamış baya. İçsin bakalım. Sularını da içsinler de gene alayım. 1-2 saate gene çıkarım. Neyse, ikisinin de yattığı yer şimdilik ayrı. Alışırlar çünkü o şeyde, küçükte kum koyma şansım yok. İşte küçük bir kutuya gazete kağıtları falan koymuştum. Kırpıntı ama gene etrafa da yaptığı için ıslanmış hep her taraf. Geldin mi Çakır? Bir zamanlar sen buradaydın. Çakır Efendi. Şimdi bu akşam buna bir de kontil verir. Ay kontil demişim. İç parazit vereceğim. İşte böyle. Bayağı bir şeyler oldu yani. Sanırım bebekli annenin videosunu atmıştım. Onlarla uğraştık. O arada işte bir yavru aşağıda bahçenin kenarında oradan dönüşte bulduk. Belki de onları yayınlamışımdır, bilmiyorum. Oradayken çekmedim, o an aklıma gelmedi ama görmeniz lazımdı. Ses geliyor. Arabadan geliyor diyoruz, arabada yok. Bahçeden geliyor diyoruz, bahçede yok. Küçücük avuç içi kadar bir şey. Bahçenin kenarındaki demir parmaklıkların kalın kısmına öyle ön patilerini yukarıya doğru dayamış. Ara ara miyavlıyor. O kadar gariban, o kadar içler acısı bir durumdaydı ki aklınız durur. Keşke çekebilseydim halini görmeniz için. Islanmıştı o gün, biraz yağmurluydu. Aldım. Beraber, Gülçin'le beraberdik. Aldık geldik işte. Ama bir iki gün sonra ishal su gibi olmaya başladı.
Kesmedi verdiklerimiz. Mecbur kliniğe çıktı. 2 gün, 3 gün kadar klinikte kaldı. İşte şimdi o Olga'da. Onun ertesi günü, önceki gün bunu bulmuştuk, Mecnun'u. İşte ertesi günü onu bulduk. Sonra bir tane siyah işte incirin altından çıktı, o Kalisi. O da klinikte. Dün de bu geldi. 4. <laughs> İyi mi? Gayet iyi. Bu arada bizim çalı kısırlaştırmaya gitti. Bir sağ olsun Olga'nın destekçilerinden biri. Kendi veterinerinde özelde bir kontenjanımız var. Ayda 3 kedi dişi kısırlaştırabiliyoruz orada. Ve biz de böyle küçük olanları titriyor. Yok, kurban olsunlar sana. Ondan sonra zor durumda olanları, işte belediyeye gidemeyecek olanları bir şekilde ayarlıyoruz. Oraya gönderiyoruz. Şimdi bu sefer küçüklere öncelik verdik. Maxi'nin bebeklerinden biri. Artık bebek değiller tabii. Son doğumundan bir kız. Bizim çalı ve aşağıda park var. Parktan. Oradan da size çekim yapmıştım. Oradan bir kız. Onları gönderdik. Sonra Maxi'nin bebeklerinin bulunduğu yeri de çekerim. O da yukarıda bir parkta. Onlar da oraya gittiler. Mecbur çıkacaklar tabii. Ev yuva dolu. Şu anda 2 anne var yavrularıyla. Bir tane daha geldi. Bir anne daha geldi. Yani devamlı bir şey var. O yüzden büyüyen uygun yerlere, bakılan yerlere gidiyorlar. İşte bu şekilde idare ediyoruz bakalım. Sen çok mu susadın ya? Minnoşum. Şeydeyken suyu vardı, sabah da verdim ama susamış. İyi iyi. İshali var zaten. Çok su içsin. Bol su içsin. Bir kötü mü çekiyor? Ne yapıyor? Hı? Güzel değil mi? Şuna bakar mısınız? Ne kadar da güzel. Gelsene. Gel oğlum, bakma oradan. Oradan bakıyor o da. Minnoş, Mecnun. Mecnun. Bak odalarınız ayrı, mamalarınız da ayrı. Bir tek su. Hadi sen gir, Mecnun çıksın. Ha? Alayım mı seni azıcık dışarı? Kaçar mısın? Bu pek kaçak gibi değil. Buraya alışsın yeter. Ama Mecnun korktuğu için hemen bir yere ok gibi fırlamaya kalkıyor. O yüzden Mecnun biraz daha alışacak. Bakışlarını yerim senin. Mecnun.
Ha, Mo. Mo, dokunma Mecnun'un evine. Orası Mecnun'un evi. Sen kendi evine dokun. <laughs> Ya bunlar bile birbirlerini <laughs> sevmiyorlar ya. Oo. Ne oldu? Dünya mı varmış? Ama önünüzü kapatıyorum rüzgar gelmesin. Değil mi? Üşümeyin. Mecnun söylenme, söylenme Mecnun. Kemur Mecnun. Ha, Mecnun böyle kıhtıh yapıyor, yaptığına bakmayın. Mecnun hiçbir şey yapmıyor. Tırnak bile çıkarmıyor. Tabii ileride çıkarmayacak anlamına gelmiyor. Evet. Aha, bunun dışında ne oldu? Bir şey olmadı. Vallahi ben de bilmiyorum artık, o kadar çok şey oluyor ki. Yukarıda dükkanın orada da böyle buna benzer bir yavru var. Yeni. Bundan daha büyük bir yaş civarı gene bu şekil tüylü tekir dişi var. Onun dişiyi de alacağız. Hanım kızım iyi o tarafta. Diğer o brukslar falan da iyiler. Minnoşum. Kışkandın mı sen? Hadi sen gir, o da su içsin. Sonra suyu alayım, kavga mavga edersiniz. Hı? Bir bakalım, alıp azıcık seveyim bakalım. Evet, bu sefer suyu içeride bıraktım. Çok değil, az bir şey koydum çünkü Mecnun çıkıp içmedi. Sonra içer belki. Biraz tuttum kucağımda. Tir tir titriyor ama neyse, alışacak. Korkudan titriyor, üşümüyor da. Bu havada üşümezler. Daha küçük olduğu için üşüyebilir de yani bulundukları yer o kadar soğuk değil. Biraz da ürktüğü için. Böyle işte bizden havadisler. Bahçedeki durumlar. Recep. Oğlum. Tospik oğlum. Kocaman oğlum. Tonton oğlum. Yabani Recep. Recep bakıyor. En ufak bir şeyde fırlayıp gidecek. <laughs> Yok, yaklaşmayacağım daha. Bu kadar da yaklaşamıyorduk eskiden. Neyse, şimdi biraz yakın durabiliyoruz Recep'ciğime. Hı? Tatlış. Bu da Banu. Bu arada Osti söyledim mi onu da bilmiyorum. Osti de şeyde, bir arkadaşın kedi evinde. Kulaklarında problem var birazcık. Tosatınca Banu, yerini Banu aldı şimdi. Banu tosatıyor. Bakalım bizim şoförler kim?
Baykuş Simba. Aa, prenses halen daha yatıyor. Çakır gitmiş. Çakır artık özgür bir kedi. Bakayım, şu anda hiç kimse yok içeride. Boş. Kışın buraya birkaç tane daha koyacağız. Daha böyle şeyli olacak. İşte burası biraz daha şöyle kedi geçebilecek kadar ayarlayacağız. Bakalım. Aa, aşağıda kim varmış? Halka varmış. Görüyor biliyor musunuz? Aşağıda da paspas kısmında halka yatıyor. Yani iyi olacak kediler için bu da. Motorumuz da iyi. Bunun üstünde de <laughs> ikamet ediyorlar. Her yerde ikamet ediyorlar. Ah, kapıyı kapamadım. Şimdi gidelim bakalım. Böyle. Evet efendim. Bugünlük de bizden bu kadar olsun. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, mutlu kalın. Gidiyoruz biz. Bın bın bın.